Onlar da 3,5 milyarlık telefonu veriyor.
Ha, geldi.
Aha geldi. Bak diyor ki ben yukarıdayım. Yukarıdaki pastanede çalışıyorum. Gösteriyor. Şimdi geliyor içeriye. Bak özellikle yeni modeli seçiyor. Alıyor, kaçıyor hemen. Gördün?
Alo. Ersan Bey'le.
Hırsızımızı yakalıyoruz.
Aleykümselam.
Kaçtı. Şimdi telefonu ilk önce geldi, telefon alacağım dedi, eşim için dedi telefon. İkinci el telefonlara ilk önce baktı. Sonra sıfır telefonları gösterdim. Sıfır telefonu aldı eline. 2 milyarlık değerinde telefon. Kapıya geçti, dedi eşime göstereceğim dedim. Tamam dedim, sorun değil dedi. Kapının önüne gider gitmez bir anda kaçtı. Bir daha onu yakalayamadık biz. Kendisini pastaneci diye tanıttı bize. Aynı yol üzerinden Fatih'e doğru da başka bir telefoncu bayide de aynı telefon, farklı bir modeli aynı şekilde alıp eşime göstereceğim derken aynı esnaf arkadaşları da kandırıp kaçmıştı tekrar. Sonra biz polise koştuk. Polis şubesine, Aksaray şubesine. İlgilendiler oradaki arkadaşlar. Yakalanmasını istiyoruz tabii ki. Başka arkadaşlar mağdur olmasın diye. Diğer esnaflar arkadaşlarımıza dikkat etmelerini isteriz. Çünkü bu tür kişilerin yakalanmasını istiyoruz ki çünkü emeğimize yazık.